Evet arkadaşlar, şimdi tiyatro konumuzun ikinci kısmıyla karşınızdayım. Bu videomuzda tiyatro türlerine bakacağız. Tiyatroyu konularına göre çeşitli başlıklara ayıracağız. Ardından çeşitli tiyatro terimlerine bakıp soru çözerek tiyatro konusunu bitireceğiz. Şimdi tiyatro türlerine geldiğimizde tiyatrolar konularına göre üç ayrı başlıkta inceliyoruz. Bunlardan birincisi trajedi, ikincisi komedi, üçüncüsü de dram. Birinci başlığa baktığımızda tragedya, bir diğer ismiyle trajedi, aslında ilk ortaya çıkan tiyatro türü olarak bilinir. E, kura konularını tarihten ve mitolojiden almaktadır. Günlük olayları asla sahnede yer vermez. Kişiler biraz daha üst düzey, üst tabakadan kişilerdir. Kral, kraliçe gibi kişiler sahnede rol olarak yansıtılır. Bazen de bun, e, buna ek olarak tanrı gibi olağanüstü varlıklar da yansıtılır. Bu, bu, e, bu tiyatro türünde aslında amacı seyircilere biraz daha ahlaklı ve erdemli olmanın biraz daha önemli olduğu, bizim için dünyada en önemli varlığın ahlakımız olduğunu sergilemek bu tiyatronun birinci vazifesidir. Manzum yani şiir şeklinde yazılır. Aksi e, tam tersi şekilde, düz yazı şeklinde yazılmıyor kesinlikle. Ve e, tragedyada konu ne dediğimizde kesinlikle sahnede öldürme, vurma, yaralama veya kötü söz gibi unsurlara kesinlikle yer verilmiyor. Ve üç birlik kuralına uymak şart. Üç birlik kuralı nedir dediğimizde tek bir ana olay, tek bir çevrede yirmi dört saat içerisinde gerçekleşmek zorundadır. Biz bu kurala üç birlik kuralı diyoruz. Dil ciddi ve anlaşılırdır. Halk söyleşilerine yer verilmez. Yani tamam, anlaşılır bir dil kullanıyorum fakat kesinlikle şakalara, nükteli söyleşilere yer vermiyorum. Dil biraz daha ciddi. Beş perde şeklinden oluşuyor fakat kesinlikle ara vermiyoruz. Bu tiyatroyu oynarken beş perde ardı ardına oynanıyor ara vermeden. Önemli temsilcileri Sofokles, Corneille ve e, Racine dediğimiz kişiler en önemli örneklerini vermişlerdir tragedyanın. İkinci başlığımız komedya, komedi. Burada kurallar biraz daha esniyor aslında tragediye göre. Fakat e, yine de üç birlik kuralı burada da kesinlikle uygulanıyor. Üç birlik kuralı dediğimizde tekrardan hatırlatıyorum. Tek bir ana olay, tek bir zamanda ve tek bir çevrede gerçekleşmesi şart. Konusu biraz daha halka artık yöneliyor bu tiyatro türünde günlük olaylar, kişilerin gülünç yanları veya toplumun aksayan yönlerini işliyoruz komedyada. Kişiler artık tragedyanın tam tersine halktan seçiliyordu. Tragedyada kesinlikle halktan kişilere yer vermiyorsunuz, unutmayın. Her türlü olay sahnede aktarılır, kötü sözler, vurma, yaralama, kırma, kavga, dövüş gibi sahnelere tiyatroda, daha doğrusu komedi türünde yer veriyorum.
E, dediğimiz gibi üç birlik kuralına uymak zorundayız. Dilde bir seçkinlik aranmaz. Burada şakalara tabii konusunun da el verdiği sürece şakalara da nükteli söyleyişlere de yer veriyorum. Düz yazı veya şi- şiir şeklinde yazılabilir, kesin bir kuralı yoktur. E, Molière ve Shakespeare en önemli temsilcilerindendir. E, komedi türünde de kendi arasında üç başlığa ayrılıyor. Karakter komedyası, töre komedyası ve entrika komedyası şeklinde. Bunlara bir tane örnek vermem gerekirse karakter komedyası Shakespeare'in yazmış olduğu Venedik Taciri adlı eseri örnek verebilirim. Töre komedyası aslında bir önceki videoda söylemiştim. Şinasi'nin yazmış olduğu Şair Evlenmesi bir töre komedyasıdır. Yani toplumun aksayan yönlerini biraz daha gülünç bir şekilde veriyordu. Entrika komedyası da yine Shakespeare'in Yanlışlıklar Komedyası eserini entrika komedyasına örnek olarak verebilirim. Entrika dediğimde ne anlayacağım? Olayları seyircinin biraz daha şaşırması amacıyla verilme şeklidir. Yani amacım seyirciyi şaşırtmak olacaktır entrika komedyasında. üç. Dram. Dram dediğimizde hayatın üzüntülü yanlarının olduğu kadar gülünç yanlarının da verilmesi gerektiğidir. Fakat biz e, ülkemizde genellikle dram dediğimizde sadece üzüntülü olayları anlarız genelde, fakat yanlış biliyoruz. Dram dediğimde hayatta nasıl üzüntülü olaylar varsa gülünç olaylar da var. İşte bu iki olayı da sahneye yansıttığım türde dram ortaya çıkıyor diyebilirim. Konular tarihten veya günlük hayattan seçilebilir. Bir esneklik payı da var burada. Düz yazı veya şiir şeklinde yazılabilir. Direkt bir kural yok. İstediğiniz şekilde yazabiliyorsunuz. Kişiler hem e, yüksek zümreden kişiler olabilir veya halktan kişiler olabilir. Dilde yine bir ciddiyet yok aslında. İstediğiniz şekilde yazabilir, konuşabiliyorsunuz. Ve diğer iki türden ayrılacak en önemli özelliğim burada üç birlik kuralına uymam şart değil. Birden fazla ana olayı anlatabilirim. Birden fazla çevrede veya yirmi dört saati aşan şekilde ben konumu sahnede sergileyebilirim. İlk dram örneğini, bu da tabii ki ilk olduğu için bilmemiz gerekiyor, Victor Hugo vermiştir. Dram denildiğinde akla üzücü olaylar gelir. Fakat hayatın içindeki üzüntüler ile mutluluğun birlikte ele alınması dediğim gibi dram türünü meydana getirmiştir. Dram türünde eser veren sanatçılar Victor Hugo ve Shakespeare'dir. Şimdi bir tablo halinde üç türü de aslında karşılaştırıyoruz. En önemli özelliklerini verdim. Kederli, korkunç olaylar anlatılır trajedi türünde. Komedyaya geldiğimizde zaten türe oldukça yabancı değiliz, yani yakınız. Gülünç olaylar anlatılır. Dramda ise ikisi karışık. Hem üzüntülü hem de mutluluk duyduğumuz, yani gülünç olaylar anlatılıyor. İkisinde olan birisinde olmayan en önemli özellik aslında hangisidir? Üç birlik kuralı. Hem tragedyada hem komedyada üç birlik kuralına uyuyorum. Fakat dramda üç birlik kuralına uymama gerek yok. Esneklik payı var.
Tragedyada kişiler soylu. Ne demiştik? Kral, kraliçe veya olağanüstü varlıklar, tanrı gibi kişiler sergilenebilir. Komedyada kişilere geldiğimde halktan kişileri sergiliyorum sahnede. Fakat dramda kişiler soylu da olabilir, halktan seçilmiş kişiler de olabilir. İçeriğine baktığımızda konular, e, tragedyada aslında mitolojiden veya tarihten almak zorundayım. Günlük olaylara kesinlikle yer vermiyorum. Komedyada çoğunlukla hatta tamamen günlük olaylar işleniyor. Dramda yine ikisinin karışık, hem e, mitolojiden alabilirsiniz, tarihten alabilirsiniz veya günlük hayattan da konular sahnelenebilir. Trajedide kesinlikle seçkin bir dil kullanılmak şart. Şaka yapmıyorsunuz. Herhangi bir vurma, kırma, yaralama veya küfür gibi sözlere kesinlikle yer verilmiyor. Komedyada seçkin bir dile gerek yok. Samimi, şaka yapılan bir dil kullanabilirsiniz. Dramda da yine seçkin bir dil, yani seçici bir dil kullanmanıza gerek yok. Normal bir üslup yeterlidir. İki tane bu tiyatro türleriyle ilgili sorumuz var. Tragedya ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Üç birlik kuralı vardır. Doğru. Üç birlik kuralı dediğimizde ne anlayacaktık? Tek bir ana olay yirmi dört saat içerisinde tek bir zamanda, tek bir mekanda gerçekleşmesi gerekiyordu. Seçkin ve anlaşılır bir dil tercih edilir. Bu da doğru. beş bölümden oluşur. Evet ve ara vermeden sergiliyorduk. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Vurma, yaralama gibi kötü olaylar sahnede seyirciye gösterilmez, sergilenmez. Bu da doğru fakat kahramanlar nereden seçiliyordu? Günlük hayattan seçilmiyor. Kral, kraliçe ve tanrı gibi karakterler sergilendiği için kahramanlar günlük hayattan seçilmez. Bu bilgi yanlış. Doğru cevabım Denizli. Hangisi tragedya ve komedyanın ortak özelliklerinden birisidir? İkisinde de olan özelliği arıyorum. Dilleri seçkindir. Komedyanın dili seçkin miydi? Hayır, tamam, tragedyanın dili seçkindi fakat komedyada biraz daha nükteli söyleyişe yer veriyorum. Amacım zaten izleyenleri güldürmek. Dolayısıyla ikisinin de ortak özelliğini arıyorum. A seçeneğini eledim. Üç birlik kuralına uyarlar. Eh, belki diyeceğim, bu bir cepte dursun bakalım. Kahramanları soylu kişilerdir. Bu hangisinin özelliğiydi? Tragedyanın. Komedyada soylu kişileri seçmem gerekmiyor. İzleyicileri güldürmek amacı e, güttüğüm için aslında halktan kişileri seçmem benim için daha önemlidir. Üzüntülü, korkunç olaylar anlatılır. Hayır, bu yine hangisinin özelliği? Tragedyanın. Komedyada insanları güldürmeyi amaçladığım için korkunç olayları anlatmam tabii ki absürt kaçacaktır. Edirne şıkkına baktığımda ahlakı ve erdemi aktarmayı amaçlarlar. Bu da yine dediğim gibi tragedyanın özelliğidir. Tragedyada benim tek amacım insanlara erdemin ve ahlaklı olmanın önemini anlatmaktı. Bu yüzden benim doğru cevabım üç birlik kuralına uyarlar. Hatırlatma yapıyorum.
Tragedya ve komedya üç birlik kuralına uyarken dram türünde üç birlik kuralına uymama gerek yoktu. Doğru cevabım Bursa. Yine az önceki e, videomuzdan bir soru. Hangisi geleneksel Türk tiyatrosu ürünlerinden biri değildir? Az önce işlediğim üç türün hepsi modern Türk tiyatrosuna aitti. Bakalım, zaten bir tanesi arada sırıtıyor. Hangisi e, geleneksel Türk tiyatrosuna ait değildir diyor. Köy seyirlik oyunları, meddah, orta oyunu ve karagöz geleneksel Türk tiyatrosunun örnekleriyken trajedi adlı türü modern Türk tiyatrosuna aittir. Doğru cevabım Edirne diyebilirim. Şimdi biraz da aslında kulağımıza aşina gelen, tanıdık gelen tiyatro terimlerine bakacağız. Adapte dediğimizde aslında bizim sanatçılarımızın çok da yabancı olmadığı bir eylem. Adapte ne demek? Yabancı ülkelerde, yabancı sanatçıların yazmış oldukları eserleri sanatçılarımızın kendi ahlak ve gelenek göreneklerine göre onları çevirmesi demek. Yani Türk geleneklerine göre yabancı eserleri bizim dilimize çevirmek, adapte etmek demektir. Aksesuar, sahnede kullanılan her türlü araç, gereçtir. Örneğin meddah geleneğini anlatırken ben ne dedim? Sahnede iki tane aksesuar vardır. Kişinin bir tanesi sopasıydı, bir tanesi de başındaki başlıktı. Sahnede rolünü sergilerken kullandığın her türlü eşya aksesuar demektir. Aktör, tiyatro sanatçılarından erkek olanlara diyoruz. Aktrist de kadın tiyatro sanatçısına verilen isimdir. Darülbedayi İstanbul Şehir Tiyatrosu'nun daha önceki ismidir. Dekor, sahneyi eserin konusuna göre hazırlarken kullanılan tüm eşyaların ismidir. Dublör, tabii ki genelde tehlikeli sahnelerde asıl oyuncunun yerine kullanılan yedek oyuncu demektir. Fars, komedinin kaba bir türüdür. Önceden komedi sergilenirken ara verildiğinde kullanılırdı bu tür, fakat şimdi ayrı bir tür olarak kullanılıyor. Fakat sizin burada bilmeniz gereken tek şey, kaba bir söyleyişin olduğunu bilseniz yeterlidir. Doğaçlama aslında kişinin yazılı bir metni kalmadan aklından geçtiği gibi rolünü sergilemesi demek. Jest, sanatçıların e, sahnede kullandığı el, ayak, belki de yüzde sergilediği bütün beden hareketleri, mimikleridir. Kostüm, oyuncuların e, role biraz daha uygun davranmaları için giydikleri bütün kıyafetlere kostüm diyoruz. Pandomim, pande, e, pandomim genellikle konuşmadan yapılan sözsüz oyundur. Piyes, sahnelenen oyun demektir. Premier, oyunun ilk gösterimi demektir.
Replik, sahnede kişilerin birbirlerine karşıladıkları sözlerden her birisi olarak bilinir. Suflör, diyelim ben e, sahnede sergilenen bir tiyatro oyununda oyuncuyum ve söyleyeceğim sözü unuttum. Arkada kuliste e, sahne arkasında duran bir kişi bana bu sözleri hatırlatmak zorunda. İşte bu replikleri hatırlatan kişiye suflör diyoruz. Tirat, sahnede oyuncuların birbirlerine karşı söyledikleri uzun nitelikteki biraz da üç beş satırdan oluşan sözlere tirat diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz soru çözümü yapıp tiyatro ünitesini bitireceğiz. Aşağıdaki terimlerden hangisinin açıklaması yukarıda yer verilmemiştir? Yani artan şıkkı bulacağız. Fakat şu maddelerin yanına e, terimlerin isimlerini yazarak başlayalım. Tiyatroda oyuncuların rollerine uygun giydiği kıyafet, kostüm. Sahnede sanatçıların bütün beden hareketlerine, gerek ayak, kol ve e, surattaki bütün hareketlerine ne diyorduk? Jest. Komedinin kaba tiyatro olarak bilinen çeşidi altını çizerek az önce söylemiştim. Bunu da fars ismini veriyoruz. Fars, kostüm ve jest eledik. Kişilerin söyledikleri uzun cümleler tirat demekti. Verilmeyen terim replik. Doğru cevap Bursa. Şunları silelim. Yukarıda özellikleri verilen tiyatro türü aşağıdakilerden hangisidir? Normalde sınavlarda ve soru bankalarında zaten bu çeşit soruları sıklıkla göreceksiniz. Hayatın üzüntülü ve gülünç yanlarını birlikte verir. Üç birlik kuralına uyma zorunluluğu yoktur. Her sınıftan insan rol alabilir. Bizim için en belirleyici olan maddeler tabii ki birincisi ve ikincisiydi. Üç birlik kuralına uyma zorunluluğu olmayan tek tür hangisiydi? Dram. Zaten konusu itibariyle de hem üzüntülü hem de gülünç yanlarını birlikte veren tür dram türüydü. Doğru cevabımız Ceyhan. Son sorumuz, aşağıdakilerden hangisi tiyatronun temel unsurlarından biri değildir? Temel unsur derken yani tiyatronun oluşmasında en önemli etkenleri soruyor. Bir tanesi biraz daha arka planda kalıyor. Sahne, seyirci, tiyatro metni ve kişiler tiyatronun temel unsurları iken dublör sadece bir tiyatro terimiydi. Temel unsurlarından biri olarak sayamayız. Bu yüzden doğru cevabım dublör yani Edirne. Tiyatro ünitemizi de burada bitirmiş olduk. Dil bilgisi konusuyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.